Aylarca video yüklememiş olan Muratpedia için mükemmel bir konu olan Death Note canlı drama filmleri tier list videosuna hoş geldiniz. Öncelikle belirtmemde fayda var. Bir şeyin videosunu çekmeden önce mümkün mertebe seriyi tekrar izlemeye çalışıyorum. Bu Attack on Titan, Sword Art Online ve Solo Leveling gibi diğer videolarım için geçerli olsa da Death Note videolarında tekrar izlemeye ihtiyaç duymuyorum. B12'mi kullanmayı bile unutacak kadar B12 eksikliğine sahip olsam da Death Note animesini en az 8 defa, 2006 triloji filmlerini 3'er defa ve diğer yapımlarını da hatırladığım kadarıyla en az 2'şer defa izlediğim için bu videoda konuşacağım konular tamamen hafızamda kalanlar olacak. Gelin görün ki en fazla iki serideki olayı birbirine karıştırabilirim. Çünkü Death Note yapımları genel hatlarıyla orijinal hikayeyi takip edip yalnızca karakterlerde ve defter kurallarında ufak değişikliklerle karşımıza çıkıyor. Bu değişikliklerden bir tanesi Netflix adaptasyonundaki deftere bir kez birinin ismi yazıldığında ölüm geri alınamaz kuralı. Yarım saat boyunca bütün kuralları okuduğum ve editlerken bile izleyemediğim şu videoda da bahsettiğimiz gibi deftere yazılan bir ismi iptal etmek için ölüm gerçekleşmeden veya ilgili ayarlamalar yapılmadan önce iki çizgiyle ekarte edebilirsiniz. Netflix adaptasyonunda ise muhtemelen sinematik bir olay yaşansın istedikleri için isim yakılana kadar ölüm geçerli sayılıyor. Zaten var olan bir kuralı daha kötüsüyle değiştirmişler. Ancak bunu bir sorun olarak anlatmadım. Asıl sorunlarına gelecek olursak Netflix'in her zaman yaptığı woke kültüründen başlayabiliriz. Telaffuzum sizi yanıltmasın diye ekrana kocaman yazmış olmam gerekiyor. Bu kültürü aşağıladığım için değil, ancak bilmeyenler için kısaca özetlersek woke aslında uyanık anlamındaki awaken Afro-Amerikan sürümü diyebiliriz. Bu terim özünde çok güzel bir şeyi temsil etse de günümüzde en azından ben ve benim gibi birkaç tuhaf görünen kişinin bakış açısıyla boktan çok da farklı değil. Evet, kanalda argo kelimeler kullanmamaya dikkat ediyorum ama ne yapayım? Düşünecek olursak gerçek hislerim bunlar. Biraz daha kısa özetleyecek olursak, özünde bu kültür destekleyenler için ırkçılık, homofobi, transfobi gibi durumların karşısında durmak anlamına gelse de eleştirenler için sadece aşırı hassasiyet ve birilerini linçlemek için bahane diyebiliriz. Benim şahsi düşüncem bu kültürün çoktan yazılmış olan kurgu karakterler için anlamsız oldu. Evet, siyahi veya gay bir ana karakter yazabilirsiniz. Bunda bir sorun olmasa da Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filminde sırf daha tatlı görünmek amacıyla Vikingleri siyahi yaparsan işte o zaman kültürüne bok demeye hakkım olur. Yani şöyle düşünün, Atatürk'ü siyahi bir karakter canlandırsa siz buna tamam olur musunuz? Atam sarı saçlı ve beyaz tenli, bunları biliyoruz. Bonus kafa bir siyahi atamı canlandırabilir mi? Aynısı özünde siyahi olan karakterler için de geçerli. Örneğin Obama'yı beyaz bir vatandaş canlandırsa sizce bu sözde eşitlikçi, sosyal adalet savunucuları bu duruma ne derdi? Bence Netflix'in her filme bir tane başörtülü, bir tane siyahi ve mümkünse gay yahut lezbiyen çiftler koyması durumu normalleştirmekten ziyade gözümüze sokmak gibi oluyor. Örneğin ben siyahilere karşı oldu bitti sempati duyarım.
Neden bilmiyorum ama filmlerdeki o azılı suçlu tanısı ile hayatımda karşılaştığım siyahileri yan yana koyduğumda, ki güvenin bana her ne kadar Maraş'ta olsam bile esnaf olduğum için binbir çeşit vatandaşla tanıştım, filmlerdekinden bambaşka kişiler olduğuna daha konuşmadan karar verebiliyor ve onlara karşı pozitif bir ayrımcılık yapmaya başlıyorum. Mesela ırkçı tanımına pek uymasam bile bir Afgan'a karşı duyduğum ön yargı muhtemelen rastgele bir siyahiye karşı duyduğumdan daha kötü olur. Her neyse, yeterince linç edilecek konulardan bahsettim. Ama neden? Netflix adaptasyonunda ünlü dedektifimiz Ryuzaki yani L karakterini siyahi bir arkadaşımız oynamış. İyi peki eyvallah, L zaten kendini pek gösteren biri değildi. Okey dedik, izlemeye devam ettik. Ancak maalesef filmdeki L karakteri doğrudan basın toplantısı düzenleyip televizyon karşısında "Lan oğlum kira bulacağım seni" diyebilecek kadar sosyal bir arkadaş olunca işin rengi değişti. Şimdi tüm hataları için ayrı ayrı konuşmak yerine biraz hızlanalım. Light'ın adı aynı olsa da soyadını Turner yapmışlar. Yani buradan anlayabileceğiniz üzere film aslında orijinal seriyi takip etmek yerine Ölüm Defteri Japonya yerine Özgür Amerika'mıza düşseydi nasıl olurdu sorusuna yanıt vermeye çalışmış. O yüzden L karakterinin siyahi olmasını bir süre sonra sorgulamayı bıraktım. Amane Misa yerine Mia Sutton isimli kızımız Light'ın hayranı falan değil. Zaten Light'a baktığınız zaman para karşılığında diğerlerinin ödevini yapan, çelimsiz, inek bir öğrenci. Mia neden böyle bir çocukla ilgilensin değil mi? O yüzden Light'ı Mia'ya aşık etsek daha iyi demişler. Galiba çocuğun Mia'la hastalığı var. Karakterler üzerine uzun uzun durup konuşabiliriz. Aslında L'i o kadar geri planda bırakan bir karakter dağılımı var ki woke kültürü hakkında yaptığım onca yorum çöp oldu diyebiliriz. Mesela orijinal seride ölüm defterinin nasıl çalıştığı bir ölüm meleğinin umrunda bile değildir. Onlar sadece insanların ömürlerini kısaltmak için deftere rastgele isimler yazarlar ve bu da sıkça yapılan bir şey değildir. Filmde ise ölüm meleğini doğrudan ölümleri gerçekleştiren varlık haline getirmişler. Ölüm sebebi yazılmadığında kalp krizi geçiren vatandaşlar var ya, hani Light ölüm sebebi yazmakla uğraşmıyordu, bu sayede kalp krizini imzası haline getirmişti falan. İşte bu seride o yok. Ölüm nedeni boş bırakıldığında ölüm şekli rastgele belirleniyor ve bu da defterin doğasını değiştirmiş oluyor. Gerçi doğası kaldıysa. Adamlar Ryuk'un gözlemci kişiliğini bile bozmuşlar. Yoksa bilmiyor muydunuz? Ryuk'u bir şeye benzetecek olursam deistlerin tanrısı derdim. Ryuk sadece can sıkıntısıyla olayları başlatır ve gözlemci konumuna geçer. L Dünyayı Değiştir filmi dışında bütün filmlerde bu durum geçerliliğini korur. Olaylar ancak Ryuk sıkıldığında veya yeterince eğlendim dediğinde son bulur. Spoiler'dan korkanın bu videoya tıklamamış olması lazım ama yine de uyarayım. Filmlerin yanı sıra animeden de bahsedeceğim.
Mesela animede ve Last Name filminde Ryuk artık Light'ın onu eğlendiremeyeceğini düşündüğü için defterine Light'ın ismini yazar. Mangada da bu durum aynıdır. Light kalp krizi geçirir ve Ryuk ölüm meleği diyarına geri döner. Size daha önce bahsettiğim Akira hikayesinde de durum benzerdir. Ancak bu defa Ryuk ne olursa olsun geri dönmeme sözüne sadık olduğu için Minoru'ya geri dönmez ve Light'ın adının altına Minoru'nun ismini yazarak olayları sonlandırır. Halbuki defteri geri götürmesi daha makul sayılırdı. Bu filmde ise Light bir isim yazsın diye Ryuk'un yapmadığı şey kalmamıştır. Odaları dağıtır, Dabbe filminden çıkma tavırlar sergiler falan filan. Light'ın buradaki tutumu gibi pek çok konudan bahsedebilirim. Ama bu video komple 2017 filminin eleştirisine dönmesin. Genel hatlarıyla adaptasyon yapacağım derken bir hayran kurgu filmi çıkaran Netflix'i bu konuda tebrik ediyorum ve filmi tier listteki en kötü kategoriye atıyorum. 2006 triloji filmlerinden sık sık bahsettiğimi fark etmişsinizdir. Death Note'un orijinal hikayesini tekrar izlemek istemiyorsanız muhakkak izlemeniz gereken film budur. Belki telefonda oyun oynarken veya bir şeyle uğraşırken sırf ses olsun diye açmak isterseniz bu film resmi olarak Türkçe dublajla yayınlandı. Kanalın eski izleyicilerindenseniz veya yayınlara katılıyorsanız seslendirmenlere ne kadar takıntılı olduğumu bilirsiniz. Bruce Wayne ve daha say say bitmez belki de yüzlerce karakteri seslendiren Rıza Karaağaçlı Rem karakterini seslendiriyor. Filmin ana seriden ayrılan temel noktaları Light'ın çoktan üniversiteye başlamış olması. Defteri İngilizce dersinin çıkışında değil de bir suçluyu araştırdığı barın çıkışında bulması. Bir kız arkadaşının olması, nispeten esmer birisi olması diyebiliriz. Birinci filmden başladığım için devamını sonra anlatacağım. Birinci filmdeki en büyük sorun Light'ın görünüşüydü. Onun dışında L karakteri gerçek olsaydı muhtemelen bu abimiz olurdu. Film ekstra birkaç sahneyle de ilgimizi çekmeyi başarıyor. Normalde defter kurallarına baktığımızda kurbanınız üçüncü kişileri etkileyemez. Yani siz defterinize Ali Veli'yi vurdu ve intihar etti yazarsanız Ali yalnızca kalp krizinden ölür. Veli'yi etkileyecek bir durum oluşturamazsınız. Bunu animede zaten test etmişti. Ancak bu filme göre kişilerin normal şartlarda yapacağı olayları yazar ve boşlukların otomatik doldurulmasını sağlarsanız istediğiniz kişiye istediğiniz birini öldürebilirsiniz. Örneğin eski FBI ajanı Naomi Misora, nişanlısı Ray Pember'ın Kira tarafından öldürüldüğünü öğrenince kendi çapında bir araştırmaya başlar. Light'ı itiraf ettirmek amacıyla kız arkadaşı Shiori'yi kaçırır, defterdeki ölüm sebebine göre Naomi intihar eder, Shiori ise silahla vurularak öldürülür. Japonya'da sivillerin silah taşıması yasak olduğu için Shiori'nin ölüm sebebini defter Misora'nınki ile birleştirir ve Misora nişanlısının ölümü yüzünden kafayı sıyırdığı için masum birine zarar verir ve suçluluk duygusuyla intihar eder. Evet, Death Note evrenine göre herkes potansiyel olarak intihar edebilir. Bu yüzden bu ölüm her zaman geçerli sayılır. Light bu iki ölümü kullanarak kız arkadaşımı Kira yüzünden kaybettim bahanesinin ardına sığınır ve L ile çalışmaya başlar. Orijinal hikayeden fazlasıyla uzak değil mi?
Bunun gibi zeka patlamaları yaşayan Light karakterini seviyorum. Takıntıları gayet net, insanları manipüle edip kullanma isteği de bariz bir şekilde ortada. Netflix filmindeki gibi ağlak bir karakterdense Tanrı kompleksindeki genç bir çocuğun bu eylemleri daha makul geliyor. O yüzden bu filmi orijinal seriden uzak kısımlarını görmezden gelip listemizin en başındaki yerine koyuyor ve 3 evetle uğurluyoruz. İkinci film bana göre biraz daha sıkıcıydı. Ama genel hatlarıyla yine orijinal seriye ekstra katabildiği sahneleri düşündüğümüzde yine kötü olarak göremiyorum. Ana sorunları orijinal seride ölen Yagami Soichiro'nun hayatta kalması, L'in Kira'nın planlarını çoktan öğrenmesi ve ne hikmetse Light'ın yüzlerce kamera ve mikrofon tarafından takip edilen bir alanda Misa'nın defterini alıp her şeyi itiraf ederken babasının adını sahte deftere yazması. Biraz ne bileyim, sanki patron farklı son istemiş de öylesine yapılmış gibi geldi. Üstelik her ne kadar finalde Kira'nın muhteşem gülüşünü görsek de L'in hayatta kalması, Near ve Melo'nun hiç görülmemesi, Mikami Teru'nun orada olup Light'a ihanet etmemesi ve hayatta kalsın diye intihar etmemesi. Aa, durun, bahsetmedim değil mi? Death Note'un anime ve manga finali biraz farklı bitiyor. Bunu daha önceki videolarda konuşmuştuk. Özetle seriyle uyumlu giderken bir takım aceleci final isteği yüzünden bu filmi abartmayalım kategorisine koyuyorum. Farklı ama orijinaldi. Orijinal demişken manga ve animede olmayan tamamen L'i konu edinen bir film daha var. Bu filmi daha önceden ekrandaki videoda konuşmuştuk. Açıklamaya bu videoların bağlantılarını koydum. Kısa özet geçeceğim ama daha uzun hali için bağlantıya tıklayabilirsiniz. L Dünyayı Değiştir filmi novel'dan uyarlama olduğu için tamamen orijinal bir hikayeyi takip ediyor. İkinci film eleştirisinde bahsettiğimiz Near'ın görülmemesi bu filmle açıklığa kavuşuyor. Melo'dan hala bahsedilmiyor ama o konuyu da 2015 dizisinin eleştirisinde konuşuruz. Bir kez daha kurallardan bahsedecek olursak ölüm defteri insan takvimine göre 23 günden fazla bir süreyi kapsayamaz. Yani planlayacağınız ölüm ne olursa olsun en fazla 23 gün sonrasında planlanabilir. L bu durumu fark ettiğinde her şeyi çözmüş ve Light'ın Kira olduğunu kanıtlamak için bir kumar oynamıştı. Kendi adını ölüm defterine yazar ve bu sayede Rem'in onu öldürmesini imkansız hale getirir. Bir isim iki farklı deftere yazılmışsa ilk yazılan defterdeki ölüm geçerli sayılır. Bu kumar sayesinde L hayatta kalır ve Light'ın planlarını suya düşürmeyi başarır. Ancak 23 gün içerisinde ölecektir. Bu süreyi de Ebola gibi dünyaya yayılan bir virüse bağışıklı bir erkek ve bir kız çocuğuyla geçirmeye başlar. Anlaşılan o ki erkek çocuğumuzun inanılmaz bir zekası vardır ve L'in ona verdiği Near ismiyle sıradaki L olacaktır. Kızımız hakkında pek konuşulmasa da o da muhtemelen Melo olacaktır. Bu filmdeki temel sorun Death Note evreninden yalnızca Vemi'nin evinin olması. Yani ne bir ölüm defteri var ne de çözülecek Kira vakası. Yalnızca antivirüs geliştirme ve Vemi'nin evinden çıkan kötü karakteri yakalamayı konu alıyor.
Bu arada Los Angeles BB Cinayetleri kitabında da L kadar zeki ve onun gibi görünen bir karakteri anlatmıştım. Muhtemelen bu filmden daha iyi bir kurguya sahipti. O videoyu da yine açıklamaya bırakacağım, oradan izleyebilirsiniz. Filmin pek Death Note evreninden sayılmaması beni hayal kırıklığına uğratsa da L'in hayatta kaldığı alternatif bir hikaye izlemek çok da sıkmadı. Ancak yine de kandırıldık abi. O yüzden bu filmi kandırıldık kategorisine koyuyorum. Mello ve Near farkı demişken 2015 canlı drama dizisinden bahsetmesek olmaz. Tıpkı Netflix adaptasyonu gibi Light ve L karakterlerini fazlasıyla değiştirip Misa karakterini ise benzer bir yapıda kurmuşlar. Evet, aradaki 10 yıllık fark belki de Japon gençlerinin ek işe girip çalışmasını gerektiriyordur. Ama Light derslerinden kafasını kaldırıp da garsonluk yapacak birisi değil. Zaten çocukluğundan beri farklı sporlarla ilgilenmiş, oldukça fit bir vücuda sahip yakışıklı biri olması gerekirken yine Netflix adaptasyonundaki gibi inek tarafını daha çok kullanmışlar. Zorbalardan korkan bir inek. Aslında diğer bütün yapımlara nazaran Light'ın adalet arayışını biraz daha iyi yansıtmışlar diyebilirim. Tıpkı Misa'nın ailesinin öldürülmesi gibi Light'ın annesi de öldürülmüş. Babası Soichiro katili yakalasa da Light eskisi gibi olmayacaktır. Bu yüzden artık eve doğru dürüst uğramayan babası gibi olmak istiyor. Çocukken polisçilik oynadığı birkaç ek sahneyle de karşımıza çıkmıştı. L ve Near karakteri ise bambaşka seviyelerde işlenmiş. Orijinal hikayede bildiğimiz gibi L pasaklı, düzensiz ve kambur bir tiptir. Doğru dürüst gülümsemeyi bilmez. Light'ın aksine L sahte gülücüklerle pek ilgilenmez. Ama drama dizisinde sürekli gülümseyen L ayrıca titizlik hastası. Beyaz bir gömlek giyiyor ve gömlekte en ufak bir kirlenme olsa hemen yenisiyle değiştiriyor. Daha canlı, hiperaktif bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Near ve Mello ise işlenmemesi gereken seviyelerde tuhaftı. Konu Death Note, ölüm melekleri falan olunca sanırım yapımcıların beklentisi biraz korkutucu bir film izlemek oluyor. Belki de bütçeyle ilgilidir bilemem ama Mello yerine ağırlıklı olarak Near karakterini görüyoruz. Bunun sebebi ise Near ile Mello'nun aslında aynı kişi olmasıymış. Vakayı çözen hangisi bilemem ama kişilik bozukluğuna sahip Near, Mello ile sürekli yer değiştirerek Light'ı köşeye sıkıştırmayı başarıyor. Finalde ölüm defterlerinin her biri yanınca geride kalanlar hafızalarını kaybediyor ve Light o yangının içerisinde ölüyor. Burada sorun diyebileceğim şeylerden bir tanesi de finalde Ryuk ve Rem'in birlikte ölüm meleği diyarına dönmesi. İkisi aslında oldukça zıt karakterler ve arkadaş olabileceklerini zannetmiyorum. Zaten Rem'in çoktan toza karışması gerekiyordu. Rem ve Ryuk demişken modellemeler o kadar kötü değil, evet, ama animasyonları gerçekten çok kötüydü. Farklı bir perspektif sunduğu için kandırıldık ve abartmayalım arasında bir puan vermem gerekiyor. Ama temizlik hastası L, disosiyatif bozukluk yaşayan Near ve Mello, annesiz ezik Light, ölmeyen Rem ve Misa'nın kürek gibi ayakları derken konu gerçekten çorba oluyor. En iyisi biz buna da kandırıldık diyelim. Rem ve Ryuk animasyonlarından bahsetmişken en iyi Ryuk animasyonu 2016 Light Up the New World, Türkçe ismiyle Ölüm Defteri Yeni Dünyayı Aydınlat filminden bahsetmek gerekiyor. Ama bu filmi de yine kanalda iki defa konuşmuştuk.
Aslında orijinal hikayeyle değil de triloji filmleriyle bağlantılı olan bu film, L Change the World'un devamını anlatıyor. Ölüm Meleği Kralı bir sonraki Kira'yı bulan ölüm meleğini tahtının varisi yapacağını söyleyince dünyaya 6 ölüm defteri daha düşer. Ancak artık iş işten geçmiştir çünkü yozlaşmış toplum sosyal medyanın etkisiyle daha kötü bir hal almıştır. Yine de Ryuk defteri Light'ın Amerika'daki çocuğuna verirse işlerin ilginçleşebileceğini düşünür. Defter bir şekilde Mishima isimli polisin eline geçer. Polisimiz sahte video klipleriyle Light'ın yaşıyormuş gibi görünmesini sağlar ve 3. filmden kalan Near'ı bir şekilde yakalamaya çalışır. Sonuç olarak iki taraf da birbirinin ismini ve yüzünü bilmiyor ve ilk yakalanan kişi ölecektir. Bu film hakkında hoşuma giden şeylerden birisi Arma ve Near arasındaki ilişkiydi. Aslında ölüm meleklerinin de insanlar gibi olduğunu fark ettim. Örneğin bizlerin kedi veya köpek gibi evcil dostları olabiliyor ve bazılarımız bu dostlarımızı korumak için kendi hayatını tehlikeye atmaktan çekinmiyor. Ama bazıları da bu hayvanlardan nefret eder. Sanırım biz ölüm meleklerinin bakış açısıyla bu hayvanlar gibiyiz. Filmde hoşuma gitmeyen şeylerden birisi Mishima, Near'ın defterini elinde tuttuğu vakit hafızasını geri kazanmalıydı. Ama nedense bu olmadı. Hoşuma giden şey ise Ryuk'un Near'a aynı El gibi öleceğini söyleyince Near kendi adını deftere yazıyor ve 23 günlük bir yaşam süresi kalıyor. Bu biraz Matrix'teki hangi vazo sorusu gibi. Ayrıca ölüm melekleri defter tarafından kısıtlanan ömrü göremezler. Yalnızca kişinin sahip olduğu orijinal ömrü görebilirler. Yani diyelim ki ölüm meleği gözleriyle bir yılınız kaldığı görülsün. Ama siz bu sürede ölüm defterine ismi yazılan biriyle tanışın. O kişinin ölüm sebebi madde kullanımı olarak belirtilsin. Siz bu kişiye özenir ve onunla birlikte altın vuruş yaparsanız siz de onunla birlikte ölürsünüz. Ama bir gününüz kalsa bile yaşam süreniz hala bir yıl olarak görülecektir. Kendi yazdığım Death Note arkada kalan kitabını Novelhan'a tekrar yükleyeceğim. Sizler de kendi web romanlarınızı, hayran kurgularınızı ve kaleme döktüklerinizi Novelhan'da paylaşmak isterseniz ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Sorularınız için Discord sunucumuzun bağlantısı açıklamada. Tüm bu anlattıklarımı toplarsak eğer orijinal hikayeye en yakın yapımın 2006 triloji filmleri olduğunu, en kötüsünün Netflix adaptasyonu olduğunu söylemek mümkün. Ancak bunlar benim kişisel fikirlerimdir. Siz belki de izlerken defter kurallarına veya orijinal evrene takılmadan sadece eğlenmek için izlersiniz. Bu yüzden filmleri izleyip yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz ne güzel olur, değil mi? Bu sayede sizin bakış açınızı da görürdüm. Her neyse, bu videoyu hazırlarken 3 defa kendi adımı deftere yazmayı düşündüm. Umarım 3 ayın bedeli olarak yeterince uzun ve ilgi çekici bir video çekmişimdir. Death Note gibi animelerin tüm hikayesini anlatacağım video serilerini YouTube katıla özel paylaşmayı düşünüyorum. Ayda sadece 10 liraya YouTube katıl üyesi olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.